Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ee, arkadaşlar hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize. Ee, güllaç tarifi vereceğim size. Ee, bunun için üç yüz gram güllacım var bu şekilde. Ee, iki litre süt kullanacağım. Ee, beş yüz gram şeker koydum içine. Şimdi içine bir pakette vanilya koyacağım. Bunu güzel kaynatacağım. Biraz az bir şey soğuyacak. Böyle elimizi sadece yakacak şekilde olacak. Çok aşırı sıcak da olmasın, soğuk da olmasın. Az bir şey elimizi yakacak. Şimdi arkadaşlar ben önce sütünü bir taşım kaynatacağım, kapatacağım. Çok kaynatmanıza gerek yok. Bir kere kaynatıp kapatın. Şöyle şekerini karıştırıyorum biraz. İçine vanilyamı da dökeceğim. Şöyle bir içerisine şöyle biraz karıştırıyorum. Bir taşım kaynadıktan sonra görüyorsunuz kaynadı. Bir taşım kaynadıktan sonra altını kapatıyorum arkadaşlar. Biraz soğumaya bırakıyorum. Çok da soğumayacak, dediğim gibi süt mayalarken elimizi hafif yakıyor, o şekilde olacak. Çok soğursa da güzel ıslanmaz. Evet arkadaşlar, güllaçlarımızı bu şekilde kesiyorum. Böyle göster oğlum. Bir tanesini ikiye, bir tanesini dörde böleceğim arkadaşlar. Ben az önce oğlumun gösterdiği gibi bir kare cam, borcam kullanacağım. Siz isterseniz yuvarlak tepsiyi kesmeden de yapabilirsiniz. Bir tanesini ikili, bir tanesini dörtlü keseceğim. Kenarları boş kalmasın diye göstereceğim zaten size nasıl yaptığımı. Bir tanesini böyle ortadan ikiye keseceğim. Bir tanesini de dörde böleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi tepsime şöyle iki kepçe süt alıyorum. Süt de kıvamına geldi. Hafif şekilde elimi yakıyor. Bu kıvamda olacak. Şöyle iki kepçe süt alıyorum dibini ıslatmak için. Bu şekilde bastırıyorum arkadaşlar. Bir de bu şekilde koyuyorum. Şimdi tekrar bir kepçe süt gezdiriyorum üstüne. İki kepçe, bir kepçe daha koyuyorum. Kenarlarını ıslatıyorum. Şimdi arkadaşlar bir de bu buraları boşluk kalıyor ya, o yüzden bu dörde kestiklerimi de bu şekilde koyacağım. Pardon, şöyle kenarları boşluk kalmasın diye bunları da bu şekilde koyacağım. O yüzden böyle kestim. Şimdi bunu da üstüne tekrar süt gezdiriyorum. Tekrar yine ikili şekilde koyuyorum böyle. Tekrar yine iki kepçe süt gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, bütün güllaçlarımı bu şekilde dizdim. Sütle hepsini ıslattım. Bütün sütü kullandım arkadaşlar. Bütün sütü döktüm üstüne. Süt artsa bile artan sütünüzü mutlaka üstüne dökün. Çünkü bekledikçe o bütün sütünü çekecektir, alacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu streçleyeceğim güzel. dört saat boyunca buzdolabında dinlendireceğim. dört saat sonra iftarda sizinle beraber servis edeceğim. Serviste tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, güllacım servise hazır. Görüyorsunuz, dilimledim. Arkadaşlar ben nar ve e, cevizle servis ettim. Siz istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. E, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. E, benim Fadime'nin Güncesi Instagram hesabımdan da takibi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Arkadaşlar gerçekten muhteşem olmuş. Size şu şekilde göstereyim. Ortadan bir dilim. Şöyle.
Gerçekten muhteşem, tadına baktık. Çocuklar bayıldılar.
Cheesecake.
Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim.